Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor: Her kim yatağına girerken bu duayı okursa Allah Celle Celaluhu Cebrail aleyhisselama bu kulumun hacet ve dileği neyse onu yerine getir. Okunacak dua: Sübhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu ve estağfirullah. Allahümme inni es'elüke min fadlike ve rahmetike ve innehuma biyedike la yemlikuhuma ehadun sivak. Manası: Allah'ı tesbih ederim, övgü Allah'a aittir. Allah'tan başka ilah yoktur. Günahlarımın affını Allah'tan istiyorum. Allah'ım, senin rahmetini, fazlını, keremini senden niyaz ediyorum. Çünkü onlar senin kudretindedir. O hazinelere senden başkası sahip değildir. Bu duayı sevdiğin birine yolla ve bir kez bile dinlediysen yoruma amin yazıp duanı mühürle.